Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son evin camlarını tamamlamamıştık. Kumları eriteceğiz ve evin camlarını toplayacağız ama bundan önce maden bulmamız gerekiyor. Şimdi odunu harcarsak hızlıca odunu harcayacağız. Şey yaptığımız zaman pek de odunumuz da yokmuş zaten. Odun da kazacağız. Hepsini yapacağız bu şekilde. Lütfen like atmayı, abone olmayı, yorumları açmayı ve yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi hangisini toplayalım? Odun mu kazalım, şey mi kazalım? Bir odun kazalım ya, bir odun kazalım. Hemen. Biraz çevrede kazalım da şu düzen bozulmasın ya. İşte şuradan kazmaya başlayayım. Alalım. Evet, panda bir tane. Panda da evcilleştirebiliriz bu arada ha. Bu arada şey videosu da gelebilir. Backrooms en zorda hayatta kalma challenge videosu da gelebilir. Tamam zaten. Ha, burayı kazdık biz zaten. Yani. Biz elma düşmüş, elmayı alalım. Şu ağaçları da alalım. Ağaçlar da önemli. Tavuk için direkt dursun. Şurada bir yerde maden olacaktı. Hemen oradaki madenden şey yapalım, sömürelim. Burası nereye gidiyor? Kılıç alma vakti. Evet, tamam, burası geniş maden açılıyor. Buradan sömürüyoruz. Evet, örümceği de öldüğümüze göre etrafa bakıyoruz. Demir var mı diye bakıyorum şu an etrafa. Ha, kömür. Tamam. Kömür ihtiyacımız olan şeydi zaten. Toplama vakti. Hayır. Kurtulduk mu? Eyvah. Öldük, bittik. Heh, ölün, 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 ölün. Etler hemen ye ye. Kalkansız girmişiz. Kalkansız girince de böyle oluyor hemen. Biz ne yapalım da? Abi demir toplamamız lazım ya. Daha dikkat aşağı bakalım.
Şu an ne yapsak diye düşünüyorum. Biraz daha taş toplayalım, fırın yapalım. Sonra demirleri eritelim, topladığımız demirleri bir kalkan yapalım kendimize. Hemen şuradan şey yapalım, crafting table'dan meşale yapalım. Evet, şimdi etrafa bakıyorum bir şey var mı diye. Etrafa bakıyorum. Ne yapalım buradan? Allah, biz buraya niye düştük bu şeyli yere ya? Hayır. Öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Ne yapacağız şu anda ya? Üstümüzün eşyalar boşa gitmesi. Keşke kum bıraksaydım ya. Of, Creeper da geldi. Şey var. Abi ne yapacağız biz? Şu an biz ne yapacağız onu düşünüyorum acaba. Şu anda ne yapabiliriz diye. Ay, iskelet tutuyor. Ya of. Ya of. Bütün eşyalar gitti ya. <laughs> Neyse tamam, devam edelim biz. Biz nereden girmiştik şeye? Bu tarafta bir yerdeydi diye hatırlıyorum ya. Bir yerden giriş yaptık biz. Bir delikten giriş yaptık. Ya yaşadığımız şeyden dolayı hiçbir eşyamız kalmamış ya. Çoğu eşyayı yanımıza taşıdık ve kaybettik. Tekrar kum toplayacağız şimdi. Ya, odun kıracağız vesaire. Odun toplayalım daha iyi olur.
Evet, gördüğünüz gibi evimi canavarlar basmış durumda arkadaşlar. Ya bundan önce neresi oldu bilemezsiniz. Bundan önce Creeper yatağım patlattı. Bir başka bir yere ışınladı. Kayboldum zannettim. Ama bu şey şanslıymışız ki yakınımızdaydı. Ev, yani yakınımızdaymış yani ana doğma yerimiz. En başta doğma yerimiz. <laughs> Ölüyorum ya. Madende öldüm zaten arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi birkaç tane zombi üzerime geliyor ormanda. Birisi çatımda dolanıyor ve öldüm. Ya hayır. Arkadaşlar tabii ki <laughs> ya hayır. Diyeceğim ben de hayır zaten olabiliyorum da. Yatağı kurmadığım için bu zorluklarla baş edeceğiz biz. Kesinlikle bu zorluklarla baş edeceğiz. Eşyalar kaybolmadan almamız lazım. Sıfırdan tekrar başlayacağız ama yapacak bir şey yok. Uyuyup sabah olması lazım. Her yerdeler ya. Hayır. Ya of, evim işgal edildi ya. Lan ay. Ya. Pes etmeyeceğiz ki. Pes etmeyeceğiz ki abi. Pes etmeyeceğiz. Sabah olana kadar pes etmeyeceğiz. Şimdi gitti ya. Ya git az, git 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 git. Ya üf, öleceğim. <laughs> Ya. <laughs> Ya yanlışlıkla koşacağım derken yedim ya, eti durdu ya. Kas kas. Oh be. Abi şu an karanlık ama şey iyi ki girdik şeye. Neyse.
Oh be. Ya bu video böyle oldu. Video geliştireceğiz dedik. Bir şeyler oldu, yapamadık. Böyle bir macera yaşadık. Evimiz patladı, tamam edildi. Hiçbir şey yapamadık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videonun da sonuna geldik bulunmaktayız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ama bir sonraki video efsane olacak. Kaçırmayın derim. Görüşürüz.